Ateşi de çek.
Evet, yatma yere yatma. Yatma yere sana kalacak hali yok ya.
Tekli mi alıyor?
Doğru mu?
Resul, Sait abi çağırıyor.
Bir tane patlayacak hadi.
Ama ha buraya gel, ha buradan karşıya atsana.
Ha bunlar da atış yapıyorlar baba. Hadi baba hadi. Şeyde bir, iki, üç de. Bir tane durmaz da olsaydı bu da sen de ikiniz var ya üç çelik yaparım. Aha, neydi bunlar ya? Neydi? Amca sen ne yapıyorsun? Sen eğlendirelim böyle bir şey.
Şey içeride kaldı.
Eğlendirelim abi. Söyleyeceğim bir tane. Yoksa sonra mı?
Zaten şeyi atmadı görüyor
Sonra mı şimdi söyleyeceğim bir tane?
Evet amca, neler hissediyorsun?
Çok güzel amca o da bak bir şeyler.
Yorgunluk var mı?
Var var.
Bacaklar nasıl?
Bacaklar iyi biraz ya.
Söyler diyor bizi mahveder.
Çay kaynatıyorum. Çay içeceğiz.
Mahveder diyor.
Kazım amca. Apçello.
Lan ne bileyim sen aklına gelen amca ya.
Eyvallah eyvallah cümleden.
Nasıl sıkıştı mı amca? Nereye hissediyorsun amca?
Çok güzel geçiyor.
Şabap şey çek, mesela abi çek. Ama bir Bir su geliyor böyle şey gibi.
Nereye hissediyorsun amca? Kaç sene sonra geldiniz köyünüze?
otuz sene oldu yani, Vallahi otuz sene ama çok mutluyum vallahi.
Vay be.
Çok güzel ya. Suyu, toprağı bambaşka ya. Şu çaya bak, şimdi çay içeceğiz.
Amca, ha, inşallah buna gelen olacak amca.
Her gün gelelim.
İnşallah.
Ha ha biliyorum ben söyledim onlara söyledim.
Sait amca neler hissediyorsun? Yorgunluk var mı?
Vallahi yorgunluk vardı, şu an geçti. Neler hissedersin dersen bu dağlardan daha çok alacaklarımız var.
İnşallah.
Bu dağlar bizim için var ya bir nimet. İstanbul'u bırakıp böyle gelip burada temiz hava alıyoruz işte, bol bol oksijenleri toplayıp gidiyoruz. Herkese selam.
Ve aleykümselam. Sivas Zara Kulaksız Mezrası'ndan herkese selamlar. Evet Erkan Bey, neler hissediyorsunuz?
Çok güzel şeyler hissediyorum. Bak eşkına bak. İki gün sonra burası tamam bak. İki gün sonra bu iş tamam bak. Burası daha.
Tamam bre, görüşürüz amcaoğlu. Hadi yemek getir.
Evet işiydi.
Yemeğe bak.
<laughs> Abi o resmi alsana bize. Buraya gel, internet çekiyor.
Bilmiyorsun amcaoğlu. Biz kilitleniyor kilitleniyor.